Gençler merhabalar. Bu dersimizde sizlere Pascal üçgeninin mucizelerini göstermeye çalışacağım. Gerçekten Louis Pascal müthiş bir üçgenle anılıyor. Bunu da hak ediyor. Arkadaşlar aynı zamanda ilk mekanik hesap makinesini yapan kişi olarak tarihe geçmiş durumda. Şimdi arkadaşlar Pascal üçgeninin bu mucizelerini bir söylemeye çalışalım. Pascal üçgeni nedir arkadaşlar? Binom açılımında kullandığımız kat sayıları bize veren üçgendir. Şimdi ben Pascal üçgenini sizlere şöyle bir göstermeye çalışayım. En tepeye 1 yazıyoruz. Sağ ve sol satırlara hep birleri koyuyoruz. Şöyle yazdım. Şuraya yine 1'i koydum. 1 ile 1'i topladım. Ortaya 2'yi yazdım arkadaşlar. Daha sonra şuraya 1, 1 yazdık. Yine en sola 1. 1 ile 2'nin toplamını ortaya yazıyorsunuz. 2 ile 1'in toplamını ortaya, en sağa 1. Aynen devam ediyorum. 1, 3 ile 1'i topla 4. Nasıl yaptığıma dikkat edin. 3, 3 daha 6, 3, 1 daha 4. En sağda 1 yazdım. Devam ediyorum. 4, 1 daha 5, 6, 4 daha 10. Buraya da 10'u koydum toplamları. Toplamlarını ortaya yazıyorum. 1 yazdım. 1 yazdım. 1, 5 daha 6, 5, 10 daha 15, 20, 15, 6 ve 1 dedim. Şimdi arkadaşlar mucizelere bakalım. Gerçekten inanılmaz bir üçgen. Şimdi hiç görmediğiniz şekilde sizlere Pascal üçgenini ve mucizelerini anlatmaya çalışacağım. Birinci olarak şöyle şu sayılara bir dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle maviyle göstereyim. Evet. Birinci mucize maviyle gösterdiğim yer. Arkadaşlar dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu satır bize neyi verdi? Dikkat ederseniz sayma sayılarını. Yani Pascal üçgeninde bize bir boşluk bırakırsa arkadaşlar hemen sayma sayılarını şöyle çapraz yazıyoruz. Burası sayma sayılarını verdi. Şimdi ikinci mucizeye bakalım gençler. İyi bakıyorsunuz. Şurası. Acaba burası ne? 1, 3, 6, 10, 15 gibi sayılar. Acaba bunlar bir şeyi veriyor mu? Evet, bazılarınız belki görmüş olabilir. Bakın üçgensel sayılardır. Öncelikle noktayla başlar. 3 nokta. Daha sonra bunun altına bir 3 nokta daha koyalım. Daha sonra arkadaşlar bakın birinci satırda 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta. Şöyle ilkini yaptık. Bu defa da 4 nokta koyduk. Şimdi burada 1 nokta var. Burada 3 nokta. Topla 6 nokta. Topla 10 nokta. Yani şu satıra dikkat ederseniz 1, 3, 6, 10. Bir sonraki satıra 5 koyacaksınız. 15 olacak. Yani bu satır sayma sayılarını.
Bu satır bize üçgensel sayıları veriyor. Çok önemli. Bakın. Evet, gerçekten mucizeleri bitmeyen bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar birden böyle başlayıp sol taraftan başlayıp çizikler atıyorum. Attım. Şöyle çizikler atıyorum. Dikkat edin. Şöyle. Şöyle çizikler attım. Şimdi bunları yazalım arkadaşlar. Bakın burada sadece 1 var. Yazdım. Burada da sadece 1 var. Yazdım. Şurada 1 ile 2'yi topluyorum. 3'ü yazdım. Evet, şuradan ne yaptık? 1, 1 dedik arkadaşlar. 1, 1. Şuraya atladım arkadaşlar. 1, 1 daha 2. Şurayı yazıyorum. 1, 2 daha 3. Şurayı yazalım arkadaşlar. 1, 3, 1. Dikkat ederseniz arkadaşlar kaç yaptı? 5. Şurayı yazalım. 1, 4, 3. Şu şekilde bunları toplarsanız bakın 8 yaptı. Sanırım bunu da yakaladınız. Evet, Fibonacci dizisinin sayıları. Yani şöyle şu kırmızılarla yaptıklarımı takip edin. Fibonacci dizisinin neyi arkadaşlar? Sayıları. Şimdi peki üçgenin mucizeleri bu kadar mı? Tabii ki değil arkadaşlar. Şimdi yan yan görmeye bakalım. Şimdi buradaki sayıları toplayın. Bu defa yatayda topluyorum. 1. Şu ikisini topla. 1, 1 daha 2. Şunları topla. 1, 2, 1'in toplamı 4. Şunları topla arkadaşlar. 8. Şunları topla 16. Şunları topla 32. Evet. Yatayda topladığınız zaman dikkat ederseniz 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2, 2'nin 3, 2'nin 4, 2'nin 5'i. Yani yatayda topladığınız zaman yatayda 2 üzeri n dediğimiz elemanların toplamı 2'nin kuvvetini veriyor. Birinci satır için arkadaşlar elemanların toplamı 2 üzeri 0, ikinci satır için 2 üzeri 1, üçüncü satır için 2 üzeri 2, dördüncü satır için 2 üzeri 3. Mesela bize 10. satırı sorarsa arkadaşlar dikkat ederseniz kuvvet satırın bir eksiğidir. 2 üzeri 9 dersiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar peki mucizeler bu kadar mı? Tabii ki değil. Bakın sizlere bir şey daha göstereyim. Pascal üçgeninde istediğiniz zaman arkadaşlar şöyle gelip çapraz indiğiniz zaman arkadaşlar sizlere geldiğiniz sayıların toplamını verecektir. Şimdi şuradan gelin bir bakalım. Evet, şunlar üçgen değildi. Şöyle. Bakın birden geldim. Şöyle bir Çapraza saptığınız dakikada önceki elemanların toplamı bir sonrakini veriyor. Bakın 1, 4 daha 5, 10 da burada 15 verdi. Bir tane daha yapalım. Bakın şöyle geliyorum. Canınız ne zaman istiyorsa o zaman dönün arkadaşlar. Ben de döndüm. 1, 2 daha 3, 6, 10, 5 de burada 15 verdi. Şimdi buradaki elemanı bulalım. 15 ile 20'nin toplamı arkadaşlar biz buranın 35 olduğunu biliyoruz. Şöyle gelin. 1, 3, 6, 10, 15 toplarsanız 35 olur. İşte sizlere arkadaşlar Pascal üçgeninin mucizeleri diyorum. Bir şey daha var arkadaşlar. Yine bitmedi. Şimdi bunları yan yana yazın. Bakın birinci satırda ne var? 1 var. İkinci satırda ne var? 11 var. Üçüncü satırda 1, 2, 1 ne yapar? 121. Dördüncü satır ne yapar? 1331. Beşinci satır ne yapar? 14.641. 14.641. İşte arkadaşlar 11 üzeri 0, 11 üzeri 1, 11 üzeri 2, 11 üzeri 3, alın size 11 üzeri 4, yani 11'in kuvvetleridir diyorum. Umarım sizler için arkadaşlar biraz şaşırtıcı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.